Merhaba arkadaşlar, Doğu'nun Paris'ini Batı'nın lezzetleriyle sentezleyen Dadaş'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ne yapacağız? Bugün Ali Nazik yapacağız. Ali Nazik için hemen gerekli olan malzemeleri sayalım. Bir adet iri patlıcan, salça, tereyağı, yoğurt, 200 gram kavrulmuş, önceden kavrulmuş et, şu anda hala buzları üstünde, küçük bir diş soğan ve sarımsak. Şimdi ilk olarak patlıcanımızı közleyerek işlemlerimize başlayabiliriz. 220 derecede ısıtılmış fırınımıza patlıcanımızı veriyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 45 dakikanın sonunda patlıcanımız közlenmiş bir durumda. Şimdi terletmek için patlıcanımızı şöyle bir kabımıza alacağız, borcamın içine alacağız ve üzerine streç filmle çevireceğiz. Çok sıcak, dikkat edin, eliniz yanabilir. Dikkatli bir şekilde alıyoruz. Birazcık büyük oldu, o yüzden ortadan ikiye keseceğim. Terletmemizin amacı soymada bize daha kolaylık sağlayacaktır. Artı zaten lezzet olarak da arttıracaktır. Böyle kestik. Şimdi terletmek için streç filmimizi sarıyoruz. Evet. Şöyle patlıcanımız dinlenmek için hazır. Yaklaşık 15-20 dakika dinlendirdikten sonra Ali Nazik'imizin yapımına devam edebiliriz. Evet, patlıcanımız dinlendi. Şimdi patlıcanımızın kabuğunu soyacağız ve ezeceğiz. Patlıcanımızı ezeceğiz. Kabuğunu ince ince soyuyoruz. Dikkat edin, fazla etini almayın. Tekrardan streç film çekip sıcak durması için fırına atabiliriz. Evet, patlıcanımız şu anda dinlenirken biz soğanımızı doğramaya geçebiliriz. Soğanımızı normalde Ali Nazik kebabına soğan bazı kişiler tarafından koyuluyor, bazı kişiler tarafından koyulmuyor. Ben soğanın güzel bir tat vereceğini düşünüyorum. Tereyağımızı koyup soğanlarımızı kavurmaya geçiyoruz.
Tereyağımız ısındı. Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Evet, salçamızı ekleyebiliriz. Salçamız kavrulmaya başladığında etlerimizi ilave edeceğiz. Tereyağı istiyor. Birazcık tereyağı ekleyeceğim. Küçük küçük doğruyoruz. Evet, artık mezemizi hazırlayabiliriz. Tekrardan şöyle küçük küçük bir parçalıyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Bir miktar tuz. Çatal yordamıyla patlıcanımızı da ezerek karıştırıyoruz. Evet, mezemiz de şu anda hazır. Tabağımızı süslerken şöyle patlıcanlı yerinden alıyoruz. Etimizi buluşturacağız. Birazcık nane. Tereyağımızı bakır kasemizde eritiyoruz. Evet, tereyağımız kızarmaya başladı. İçine birazcık pul biber ekliyoruz. Acı bir sos olacak. Haberiniz olsun. Sıcak tereyağımızı servis yapmadan önce hemen şöyle bir üzerine gezdiriyoruz. Duyuyorsunuz değil mi cos sesini? İşte bu. Çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun.